Aşka kuşkolar filme çıkarsa. Bam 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 bam. Uy, aşkolar bana. <laughs> Yaşasın. <laughs> Aşkolar bana istek almış. Filme çıkmak istiyor musunuz ya? Ay aşkom diyeceğim. Tabii ki de çıkmak istiyorum diyeceğim. Aşkım bu fırsatı kaçırır mıyım diyeceğim. Aha, yaşasın. Bir dakika. Ama paraşko gelecek. Ay paraşko, kasaşko. Ay. Para getireyim ne olacak? Benim kasam var. Ben zenginim. <laughs> Neyse bu kadar yeter herhalde. Ay aşkım aşkım. Ben geldim geldim, paralarım da var. Geleyim mi şimdi aşkım? Yok tatlım. Demiş. Ay aşkım de ya. Öyle pek şey olmuyor. Ay ben bir balkona çıkayım ka. Aşkım ya. Balkonu da açayım. Bir balkonu açtım. Oh, kapatayım bir balkonu. Ay tekrar geldim. <laughs> Ay aşkım aşkım diyeceğim. Hemen geleyim mi? Şimdi fırlayayım mı aşkım? Balkon koşkoya geldim. Geleyim mi aşkım ya? Söyle. Zaten çok yakın. Şu an görebiliyorum. Hatta şimdi siz aşkım dışarı şkoya gelirseniz ben sizi görelim şimdi. Yok aşkım ya. Ay, ay. Şunu tekrar açayım. Sonra gelirim aşkım. Ha, telefona gerek yokmuş ya. Aşkım ya. Telefon koyu. Payaş koyu eleyim. Ha. Hiçbir araç olmadan gelebiliyorum kuşka. <laughs> Aşkım neredesin? Kaçıncı katta? Aşkım. Buradayız buradayız. Hadi film başlasın. Ay aşkım. Aa, bu arada ben parayı vereyim. Parayı veren düdüğü çalar. Mikrofon mu bu? Evet evet.
Evet, herkese selam. Ben de merhaba aşkolar. Bugün sizlerle beraber Haberişko'ya başlıyoruz. Ben yeni Haberişko'nuzun sunucu şkosuyum. Yani hepiniz çok şanslı şkosunuz. Aşkolar, ben bugün aşkoların hayat hikayesini anlatan bir tane filmde oynuyorum. Şu an Spiker Koşko'yum. Ve şu an film Koşko'ya gidiş yapıyoruz. Şu an film Koşko'ya geçiş başlasın. Baba baba. Şş, hey. Kız. Habere geç. Habere geç. Tamam tamam. Aşko. Ay. Şu an bir haberişkoyla sizlerleyiz aşkolar. Bu haberimizle bir adam işko gelmiş kişinko. Ne demiş şinko? Bakalım gazeteye kişko. Böyle demiş kişko. Siz de okursanız kişko, okumak kişko çok güzeldir kişko. Aşkolar, şimdi bu adam ne yapıyor? Adamcağızımız aşko adam ne yapıyor? Hepsini beraber sonlandıracağız kışko. Hepinize görüşürüz aşko, aşkolar. Hepinize görüşürüz kışko, aşkolar. Hepinizi seviyorum aşkolar. Çalışkan filme çıkarsa. Dın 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 dın. <sighs> Bir varmış bir yokmuş. Zaman içinde kalmış zaman içinde. Bir kitapta, bir masalın içinde çok güzel bir şey varmış. Bip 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 bip. Ha? Telefon çalıyor. Pek telefon kullanmam. Ha? Film. Filme çağırıyorlar. Ha? Ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Her yeni fırsatları denemeyi çok severim. Hem de çok. Evet, çok isterim. Şimdi bir hoca filan işte ben bir tane kurs filan ayarlayacak mısınız? Hoca filan ayarlayacak mısınız? Hayır hayır. Ayarlamayacağız. Siz gelin. Sadece para istiyoruz. Ha, para. Ha, tamam tamam tamam. Şimdi anladım, şimdi anladım. Ha, çok teşekkür ederim. Ah, yanımda da para vardı. Birazını kitap parası olarak ödeyeceğim.
Teşekkürler. Ah, şimdi bir taksiye binmem lazım. Aa, yok ya, ben bir taksiyle uğraşayım mı? Yok yok. Ben bir taksiye bineyim. Yok ya da yürüsem daha iyi olacak. Otobüse de binmeyeyim. Kol kaslarım, işte ayak kaslarım falan alışsın. Bunu çok seviyorum. Zaten pek de şey yoktu. Aa, çok heyecanlıyım. İşte geldim. <laughs> Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ha, para buradaymış. Merhaba, ben de şeydeyim de. Aa, sizi bekliyorduk. Hadi geçin. Bunu alın. Ha, teşekkürler. Şimdi ben haber mi sunacağım? Evet. Merhabalar sayın seyirciler. Ben sizin yeni spikerinizim. Bugün sizlerle beraber bir gazete haberine bakacağız. Hemen şimdi böyle gazetemize bakalım. Şöyle kalktım. Gazetemize bakarak okuyorum. Şu an siz de görüyor olabilirsiniz ama ben şöyle yerimde oturayım. Şöyle bakalım. Bir tane nasıl desem size, Brookhaven haberlerinde şöyle yazıyor. Bir gazete haberi olarak sizlerle sunuyoruz. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir olaya tanıklık edeceğiz. Bu olayda biraz Brookhaven'ın suçlarıyla ilgili var. Brookhaven apartmanını alanlar biraz şikayetçi. Bazıları bu kilitleme işini, evlerini kilitlemeyi bilmedikleri için ve hemen apartmanı istedikleri için alıyorlar. Tabii apartmanın da boş olduğu sayılırsa. Apartmanı alınca siyah bir eve gidiyorlar ve o ev en güzel ev olduğu için herkes, bütün vatandaşlardan herkesin neredeyse %99'u bu evi seçmekte. Tabii bunlar evlerini kilitlemediği için bazı soyguncular maalesef onların evlerine geliyor ve kasalarını soyuyorlar. Kasaları rezerle dolunan oyuncularımız şikayetçi. Bu yüzden herkes sokağa haykırıyor. Şu an biz bile bu sesi duyuyoruz. Sevgili vatandaşlar. Yani şu an yani ben nereden bileyim? Oh.
Arkadaş, ay işte arkadaşlar. Ben ağlayacağım. Ağlayacağım gerçekten ya. Vatandaşlarımız bu kadar zor durumdayken bunların hala buna devam etmesi şüphe mi? Şüphe mi arkadaşlar? Trilyoner filme çıkma bileti gelirse. Dun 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 dun. İnsanlara böyle dolandırıcı işlerini yapmayı çok seviyorum. Nasıl olsa zenginim, biraz daha para kazanmak benim için çocuk oyuncağı. Bu hacklemeyi yapmak biraz zor gibi gözüküyor. Ama benim için bebek işi. <laughs> Bebe. Telefonum mu çalıyor? He? Alo, alo, alo. Alo. <laughs> Alo, kimsiniz? Şu an sizi filme davet ediyoruz. Gelmek ister misiniz? Evet, ne kadar olsun? Yani 100 dolar falan. 100 dolar mı? Çok komik. Tamamdır, hemen geleceğim. Nerededir? Neredesiniz, size atmışızdır. Ve şu an bir şeylerle uğraşıyor gibisiniz. Tuşlar falan çıkıyor. Yok yok yok. Önemli bir şey değil. Hemen ben işimi bırakıp gelirim. Siz hiç yorulmayın. Belki yarın da alabiliriz. Yok yok yok. Ben bu fırsatı kaçırmam. Biraz ünlü olacağım değil mi? Evet evet. Ünlü olacaksınız. Yes. Ünlü olmak benim için en iyisi. Ah, şuradan kasadan paramı da alayım. Ha, oh. Ay, bir giderken Starbucks'a uğrayayım ben ya. Bir Starbucks'tan gideyim. Ondan sonra bir milkshake mi içerim. Sonra zaten iki adımcık yol. Ah, hemen giderim. Zaten yanımda içeceğim falan da var. Ah, çantam çok güzel bir çantadır. Bayılıyorum, biraz Starbucks'tan aldığım şeyleri de koyarım. Ay, hava atarım herkese. Uhu, hemen geldim Starbucks'a. Ay kız! Kız benden bir milkshake. Bir de kurabiye. Çabuk! Hemen alayım bunları da. Oh, milkshake'imiz.
Oh. Kurabiye donat. <laughs> Çok teşekkür ederim. Para yok. Yoksa dolandırılırsın ha. Yes. Onu kurtardım dolandırıcılıktan. Ama o bana kandı. <laughs> Ama eve gidince olanlar alacak onun site tarifini de aldım. Oho, hepsi bana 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 benim evime sipariş edilecek. Nasıl olsa da bu ekleme işleri benden sorulur. <laughs> Üstü açık araba. Aha, bende Lamborghini, Ferrari ve daha fazlasından milyonlarca var. Burasıdır. Bu arada seni ekleyeceğim. Haberin olsun, çok heyecanlı olmalısın. İşte para. Kasamı alayım. Ah, teşekkür ederim. Ne? Ne? Tamam. Mikrofonu koyacakmışım. Tamam, başlıyorum. 1, 2, 3, kayıt. Merhaba değerli izleyiciler ve ezikler. Bugün sizlerle birlikte milyoner olmayı konuşacağız. Milyoner olanlara eklenmeyi neredeyse %90'ını bilmektedir. Şu ana kadar en iyi milyoner benim. Şu an karşınızda en iyi milyoner duruyor. Benden söylemesi her an hacklenebilirsiniz. Şu an televizyonlarınızın QR kodunu bana atmayı unutmayın. Şu an Instagram hesabıma aklıyorum FİF TV Official. Şimdi de abone olmanızı, takip etmenizi istiyorum. Anlıyor musunuz? Ünlü olmak istiyorum. Anlıyor musunuz? Kestik. Ne oldu ya? Ne güzel konuşalım. Reklam yaptırmayın. Zaten insanlar reklam yüzünden bizi izliyorlar. Reklam alanlarından yüzünden bizi izlemekten istemiyorlar. Siz şimdi reklama girdiniz. Lütfen. Bakın gazete burada. Lütfen onu kullanın. Ay eslik. Tamam tamam. Gazeteyi okuyorum. Ver şu gazeteyi. Ver. Evet sayın seyirciler, şu an reklamdan geçtik ve Ezikler Gazetesi 1 okumaktayım. Çok özel bir gazetedir. Ezikler için yapılmıştır, yani sizler için. Şu an ne yazıyor burada? Okuyamıyorum. Neyse işte 0100 0011 0 0 1 1 0 1 1 0 0 0 1 0 1 0 0 0 0 0 1 1 1 1 1 0 1 0 1 0 1 1 1 0 0 1 1 0 1 0 1 1 0 1 0 1 0 1 1 1 1 0 1 0 1 1 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 0 0 0 0 0 1 1 1 0 1 0 1 0 1 1 1 0 1 0 1 1 1 1 0 0 0 0 0 1 1 0 0 0 1 0 1 0 0 0 0 0 1 1 1 1 0 0 1 0 0 0. Benim günlerden bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ablacım kadar. Bana para ver, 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 bana para ver. Bana para ver, bana para ver, bana para ver, ver, bana para ver, ver, bana para ver. Bana para ver, bana para ver.